Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlangıç metodunda üç çarpı üç zeka küpünden nasıl hızlanır onu öğreteceğim. Evet arkadaşlar, uzatmadan karıştırmaya başlayayım. Yeter bu kadar karıştırma. Zaten bilenler bilir zaten. Direkt böyle bir papatya yapıyoruz. Sonra onları eşliyoruz artı yaparken. Ya da artıyı şöyle yapıyoruz. Eğer arkadaşlar üç çarpı üç zeka küpünü yapmayı bilmiyorsanız bu videoyu çok anlamazsınız. Zaten küp bayağı bir takılıyor. Şunu da anlatayım. Ya da şöyle bir taktik var mesela. Yeşil mi? Ben direkt getiririm bunu. Mavi. İndiririm, böyle yaparım. Yani papatya şeyine çok benziyor ama ya da bakın bu turuncu indiririm. Böyle yaparım hemen. Zaten üç çarpı üç çözmeyi biliyorsanız bu artı tekniklerini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Yani bu ikisi. Bunlar temel çünkü yani. Özellikle de daha yeni şimdi yaptım. Papatya çok değil de zaten direkt birinci katmanı oluşturuyoruz böyle. Ya da böyle oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim. Bakın artık video yavaştan başlıyor. Burada böyle böyle yapmak yerine böyle tutarım. Böyle alırım. Direkt böyle böyle hızlı bir şekilde yapabilirim. Yani bakın. Bakın hemen gördünüz mü? Bitti yani. Bir de böyle yapalım bir. Bir de böyle. Bakın. Ne kadar takılarak yavaş yavaş. Yani öbürü daha hızlı. Şimdi arkadaşlar zaten yaptık. Direkt algoritmayı yapıyorum. Şimdi bir şey daha var. Mesela ben turuncu mavi buraya kaçmış zaten. Turuncu yeşil. Ben direkt mesela arıyorum şimdi. Turuncu yeşil nerede? Buraya kaçmış. Direkt bunu çıkarmak yerine böyle Şöyle yapabilirim. Direkt bu parça zaten burada. Direkt bunu yap. Yerleştiririm oraya. Zaten bu parça da otomatik olarak çıktığı için hızlıca yaparım. Evet arkadaşlar, ikinci katmanı böyle kolayca bitirebiliriz. Birkaç tane daha taktik vereyim size. Şimdi al, çıkarttım ben bunları. Mesela arkadaşlar ben bir yerleşmiş bir parça mesela şuranın. Bu spot metodunda da var zaten. Direkt mesela ben bu parça ilk katmanı yaparken mesela burada böyle bir parça gördüm. Hemen direkt bunu böyle yerleştiririm. Ya da şöyle yapalım. Bir de böyle farklı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Yani spot metodunu bilseydim böyle şeyleri çok kolay bir şekilde yapabilirdim. Mesela ben arıyorum mavi yeşil. Son bir tane kalmış. Şansa bu da yerleşmiş. Direkt bunu böyle koyabilirim. Zaten bunun hepsi spot metodunda da var. Şimdi arkadaşlar yaptık. Sarı artı bir şöyle yapalım bir de. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz burayı yaparken mesela sarı artı. Zaten eğer Furkan Akman'ın videosunu izlediyseniz zaten orada aynı algoritmalar var. Böyle yaparız değil mi? Sonra biz bu parçayı böyle buraya ya da böyle yaparız. Buraya. Sol üstte getiririz yani parça. Direkt bu parçayı olduğu yöne değil gitmek yerine o parçayı buraya getireceğiz. Bakın sol üst. Direkt algoritma iki kere uygulayacağız. Ya da şöyle yapmayacaksınız. Böyle yaptım. Yaptım. Olmayacak. Direkt böyle. Direkt yapacaksınız. Böyle sar, sarı artı da kolayca yapacaksınız. Ondan sonra zaten biz bu iki tane birbiriyle eşlenmiş renk bulunca sağımıza alıyorduk. Sonra algoritma uyguluyorduk. Şimdi onu yapalım. Mesela bu ikisi karşı karşıya değil. Direkt algoritma yapıyorum. Direkt burada. Direkt yapıyorum. Hemen böylece kolayca yaptık. Arkadaşlar videoyu anlamadıysanız zaten tekrar çözeceğim de küpü. Bakın mesela direkt yaptım. Burada şöyle de yapabiliriz.
Böyle yapmak bana daha uygun geliyor. Şöyle de yapabiliriz. Hmm, ben şunu da göstereyim. Mesela ben bakın mesela bu papatya mesela bakın. Ben bunu buraya getirirsem biraz saçma olacak. Neden? Çünkü bakın bu parçayı buraya yerleştiririm. Bunu buraya koyarım. Bunu da buraya direkt atabilirim. Ya da bu parça burada. Direkt böyle. Gördünüz mü? dört hamlede kolayca yaptık papatya. Ya bunlar böyle kolay durumlar. Zaten bir üç yüz dört yüz çözüm yaptıktan sonra bunları hemen anlıyorsunuz zaten. Sarı artı yapıyoruz direkt. Ben böyle yapmaya alışkın olduğum için biraz zor geliyor ama böyle yapmak daha hızlıdır her zaman. Aynen böyle. Direkt bak, bakın mesela bu parça yerleşti. Ben yerleştiriyorum bunları. Şimdi şöyle yaptık. Direkt bakın olmuş. Aramaya bile gerek yok. Ha bu arada arkadaşlar genellikle üst böyle sarı yüzey bittiğinde <clears throat> burada hiçbir şey olmamış oluyor köşe. Direkt algoritmayı uygulayabilirsiniz. Yani sarı yüzey bittiğinde. Direkt burada mesela hemen yaptım. Hepsi uydu. Şöyle de yapabilirsiniz. Hani ben daha yeni şöyle yaptım ya. Bu nasıl düzelecek? Neyse boşver. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunu böyle alırım. Altı alırım bu kısmı. Direkt hani beyazı yaparken yapıyorduk ya. Burada altı çevirmek biraz sakat oluyor. Onun dışında her şey gayet güzel. Bir de böyle yapınca böyle bazen olmayabiliyor biraz. Sorunlu. Ben size böyle değil de şöyle yapmanızı daha öneririm. Çünkü hem böyle elinize daha güzel oluyor. Bir de bazen böyle olmuyor. Yoksa köşe mi dönmüş? Hemen bakalım bir. Ama bu küpte köşe hiç dönmüyor yani.
Zaten köşe dönseydi direkt biterdi. Bakın öyle biraz sorun yani. Böyle yapmanız her zaman daha uygundur. Ha, bu arada arkadaşlar köşe dönmesi açılmışken size dönmüş bir köşe nasıl yapabilirsiniz? Ama küp çözmeyi biliyorsanız. Eğer bilmiyorsanız zaten yapamazsınız. Yani mesela ben ilk küpümü çözdüğümde bununla çözmüştüm. İlk çözümümde her şey tamam arkadaşlar. Yapıyorum yapıyorum. Aynı böyle oluyor sonunda. Ben de o zamanlar bilmiyorum köşenin döndüğünü. Sonra bozuyorum, tekrar yapıyorum, bozuyorum, tekrar yapıyorum. iki üç saat uğraştım. Sonra annem dedi ki köşe dönmüş dedi. Öyle anladım köşe döndüğünü. Mesela ben döndürdüm köşeyi. Eğer siz de bilmiyorsanız ama üç çarpı üç çözmeyi biliyorsanız kolayca yapabilirsiniz. Bozuyorum. Ha, arkadaşlar eğer birden fazla köşe dönmüş, dönmüşse de onu nasıl yapabilirsiniz? Çok kolay. Yani bozuk köşeyi tespit etmek. Çok sesli bir küp. Direkt ben yapıyorum. Ya da arkadaşlar böyle başlangıç metodunda kendinize özel teknikler de yapabilirsiniz. Ben bazen farklı şekillerde yerleştirebiliyorum mesela. Biraz uzun sürdü ama çok gevşek olduğu için bir de sıkınca da aynı oluyor. O yüzden uğraşmıyorum çok. Ya zaten en az çözüm küpüm bu ola, budur yani net. Zaten çözerken de görüyorsunuz. Mesela şimdi yapacağım olmayacak. Bakın zaten ya bilenler bilir zaten. Bir tane kalmışken bu alt kısımlar asla böyle olmaz. Asla.
Zaten olmadı. Zaten dönmüş köşeyi gördünüz de. Ben yine de yapıyorum. Aynı. Hiçbir şey değil. Değişmiyor. Ama arkadaşlar bozdunuz ya. Zaten orada ikinci katmanda bir eksik bir parça olacak. Onu tamamlayacaksınız. Aynı küpü çözer gibi yapacaksınız. Hiçbir değişiklik yok. Mesela arkadaşlar bakın böyle. Tespit edebilirsiniz. Normalde daha yeni hani orada dönmüş köşeyi gördük ya. Öyle bir durum olduğu için şu an normalde sona bir tane böyle kalırdı. Ama bu sefer şansı olmadı. Bu arada arkadaşlar beş çarpı beş öğrenmeye başladım. İlk günden böyle sarı yüzeyi, beyaz, mavi, bir de turuncu yüzeyi çözmeyi öğrendim. Keyifli yani, küpün çözümü bence hoşuma gitti benim. Temel mantığı yaptığınız her şeyi geri saracaksınız böyle. Bir de birkaç algoritması var. Bakın bunun iç köşesi dönmez. Bunun böyle böyle ara sıra döner. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.